Şehrimizin en verimli tarım arazilerinden olan Tepebaşı ilçemizin sınırları içindeki Kızılinler Köyü civarındayız. Hemşehrilerimiz burada. Hemşehrilerimizin bir sıkıntısı var. O da şu: 10 yıllardır ektikleri arkamdaki 65 dönümlük tarım arazisine Orman Genel Müdürlüğü burası işte artık ormanın malıdır diyerek burada tarım yapamazsınız diyerek çiftçilerimizi bundan sonra burada tarım yapmalarını engelliyor. Şimdi ben konuştum, zaten biliyoruz da 10 yıllardır, belki hatta 100 yıldır burada Kızılinlerliler çiftçilik yapıyor, tarım yapıyor ve araziyi de boş bırakmıyorlar.
100 yıldır. Evet.
Normalde her yıl ekiyorlar. Ama şimdi biz buraya ağaç dikeceğiz diye verimli tarım arazisine yakında burası işte tel çevrilerek kullanılmaz hale getirilecek. Bunun yanlış olduğunu düşünüyoruz. Çiftçiler de öyle, ben de öyle. Bu hatadan dönülmesi gerekir. Tabii ki orman lazımdır ülkemize ama orman yapılacak alan var, orman yapılmayacak alan var. Verimli tarım arazisi, hayvancılık yapılan, tarım yapılan arazilere biz buraya orman yapacağız diye çiftçinin elinden almak doğru bir tavır değildir. Bu konunun düzeltilmesi için biz elimizden gelen çabayı göstereceğiz. Çiftçi kardeşlerimiz de, muhtarımız da burada yanımda. Onları da şimdi dinleyelim.
100 yıldır
İsmini de söyle.
ismim Hasan Serhan. 100 yıldır dedelerimizin ektiği yerler. Buralara ecri ödeyerek Milli Emlak'a çiftçilik yapmaya devam etmekteyiz. En son verdiğimiz dilekçemize Milli Emlak Müdürlüğü'nün vermiş olduğu cevap buralarının ormana tahsil edildiği, orman alanı olduğu görüşündedir. Ama buralarda orman alanı olacak hiçbir durum yoktur. Lütfen Verimli arazilerimizin biz çiftçilere tahsil edilmesini rica ediyoruz.
Verimli arazi. Ekilmiş. Muhtarım sen de çıkar şeyini, maskeni.
Kızılinler Mahalle Muhtarı Mustafa Gençtürk. Orman burada 65 dönüm yerimizi aldı. Aynı zamanda eken komşulara yerlerini ekmişler. Gelip zabıt tutacağız diye söylüyorlar. Yani durum bundan ibaret. Ama burada komşularımız senelerden beri, 100 yıldan beri bu yerleri biz ekip kaldırıyoruz. Ama şimdi orman el koydu. Teşekkür ederim.
Bu arkamızdaki bakın arazi tarım arazisi olduğu belli. Tabii ki ormanın orada <clears throat> orman bölümü çamların olduğu yer ormana ait. Ama burası 10 yıllardır kullanıyor bu çiftçiler. Her biri ekmişler burayı defalarca.
Şimdi onlara buradan çıkın demek aslına bakarsanız bu vatana ihanet etmek demek. Yani şuradaki buğdayın ekilememesi, buradaki mısırın işte ve diğer ne ekilecekse bunların ekilemiyor olması aslında bu vatana ihanet etmek demek. Tabii ki orman kıymetli hepimiz için ama tarım da bir o kadar kıymetli. Burada üretilecek olan gıda, temel gıda maddeleri de bir o kadar önemli. O yüzden çiftçinin sesine kulak verin diyoruz. 10 yıllardır ekiyoruz diyorlar. Hatta kimilerinin burayı tabii 100 yıl önce satın aldıkları, tabii zamanında işlenmemiş tapuya ama burayı işte 10 yıllardır, 100 yılı belki geçmiş bir zamandır ekiyorlar, biçiyorlar. Neler üretiyorsunuz burada? Her yıl ne ekiyorsunuz?
Burada patates, pancar, soğan, kabak, arpa, buğday, yonca, hayvan yemi için her şey ekiliyor. Bugün Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bir karış ekilmedik yer kalmasın diyor ama bu söylemiyle bu yapılan bağdaşmamaktadır. Bunların önüne geçilmesi gerekmektedir.
Sizlerden bir